Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsanız ne yapmıştık? Etrafı biraz düzenlemiştik arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz ocak evimizdeki ocakları ben video dışında tamamladım arkadaşlar. Ve bir şeye bakacağım. Burayı böyle tamamladım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Şöyle görürseniz elmas reis buldum arkadaşlar video dışında ve bayağı da taş var yani. Bu kadar burayı tamamlamama rağmen hala var. Hatta ben size göstereyim arkadaşlar madende nereleri kazdığımı. Şöyle bir tane de elmas kazma yapacağım değerli dostlar. Bu arada değerli dostlara taktım. Şöyle yapalım. <coughs> Şimdi elmas kazmamız var ya gençler. Şimdi artık obsidian kazıp Nether'a gidebileceğiz. Oha. Lan kıpırır, lan kıpırır. Git lan buradan, patlama lan. Ulan kıpırır. Terbiyesiz kıpırır. Ha, creeper tabii ki, şaka yapıyorum. Ya ben bazen arada böyle kelimelere dalga geçiyorum. Şaka yapıyorum. Bazı arkadaşlar ciddiye alıyor. Ha, öyle değil söylenmesi böyle falan filan diyor. Ha, neyse. Şimdi arkadaşlar buraya kazdım bayağı bir. Baktım böyle taş toplamak yerine dedim ki yani hani biraz daha işe yarar bir şey yapayım. Gideyim hem elmas bulmuş olurum. 11. seviyeden kazayım dedim. Harbiden de buldum elması. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan bir yerden gidince bir lav gibi bir yere çıkıyorduk. Ha, şurası değil mi? Lav ve üstüne obsidian vardı. Şimdi buradan 11 tane ya da 12 tane, biz 10 tane miydi lan? Onun muhakemesini yapmam gerekiyor bir saniye. Şunun altında lav varsa sıkıntı. Gayet güzel. Şimdi nasıl arkadaşlar? Bir şeyini yapacağım. 2 tane buradaydı. Şöyle. Şu 2 tane burada. 1, 2, 3 burada. 6, 8, 10 tane yetiyor. Tamam, hesapladım. Niye bunu koyduysam hesaplamak için. Neyse. 10 tane obsidian yetiyor arkadaşlar bize. Bu arada biz muhabbet edelim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bayram da geçti, bitti. Bayram nasıl geçti ya? Ben vallahi anlayamadım ama köydeydik. Bayağı da eğlenceli geçti aslında. Minecraft gerçek olsaydı videosunu da çektik. Bayağı benim için bayram. Aslında ben o videoyu yani köye gidince hani ne yapalım, ne çekelim, hadi bunu çekelim diye değil de ben ondan 1,5 ay, 2 ay önce planlamıştım arkadaşlar. O planlı bir şeydi. Hani öyle pat diye yapmadım. Ve dediğim gibi hani o da beğenildi, bayağı bir beğenildi. Hani 2 günde falan bayağı bir izlenme, like aldı. Çünkü bayağı bir emek vardı. Herkes görüyor demek ki. Onun bir seri gibi bir şey gelebilir arkadaşlar. Yakında gene köye gidersem bilmiyorum. İnşallah güzel şeyler bizi bekliyor bu kanalda. Bu kanalı takip edin abi. Gerçekten emek vererek videoları yapıyoruz yani. Hani hiçbir yerden prim kasmaya çalışmıyoruz. Ne bileyim, aldatıcı şeyler yapmıyoruz. Saçma sapan küfürlü, saygısızca videolar yapmıyoruz. Elimizden geldiğince YouTube'da YouTube'da çok az olan bir nesil. <laughs> Çok az olan bir neslin devamını sağlamaya çalışıyoruz. Çok az kişi var gerçekten yani. Hani bunu burada söylemek istiyorum. Benim de takip ettiğim çok güzel kanallar var. Onlar dışında böyle pek göremiyorum hani. Adam emeğiyle bir yerlere gelmek değil de sahtekarlıkla bir yere gelmeye çalışıyor. Onunla da hiçbir yere gelinmez arkadaşlar. Söyleyeyim yani. 10 tane obsidyenimize topladık. Küfürle, saygısızlıkla, ne bileyim saçma sapan primcilikle hiçbir yere gelinmez arkadaşlar. Botlukla, bot atarak kanala hiçbir yere gelinmez. Sadece emek vermeniz lazım. Yani bir şeyler için emek vermek gerekiyor. Neyse gidelim. Zaten hayatta öyle değilim arkadaşlar. Bak güzel bir muhabbet açtık. Hani burada hayat dersi verecek değilim tabii ki. Benden küçük arkadaşlar için söylüyorum. Lan ne ara hava karardı, akşam oluyor. Mesela bir sınava çalışırsın abi. Kopya çekersin bir sınavda, yüksek alırsın. Diğer sınavda çekemezsin, düşük alırsın. Ama çalışırsan eğer birinci sınavında yüksek aldın diyelim. Ya da birinci sınavda ortalama bir şey aldın. Kopya çeken senden yüksek aldı. İkinci sınavda kopya çeken kopyasını çekemedi abi. Ne oldu? Hop, düşük aldı. Sen yüksek aldın. Ne oldu ortalamada? Sen onu geçtin. Yani hayat böyledir. Bir şeyleri başarmak için emek vermek gerekiyor. Çalışmak gerekiyor. En önemlisi de sabretmek gerekiyor arkadaşlar. Eğer doğru yaptığınız şeye inanıyorsanız her şeyin hemen olacağı yok. Sabretmek lazım. Ben de sabrediyorum bakalım. Hani sabrımızın da karşılığını yavaş yavaş almaya başladık. Şimdi güzel bir yere şey yapacağım arkadaşlar. Adı nedir onun? Nedir? Nether portalımızı tatlı bir yere yapmamız lazım. Nereye yapsak ya? Köyün içine doğru bir yere yapmayacağım. Abi şuramda da arkadaş sivilce mi çıkmış? Sivilce de bir yere mi vurdum? Ne acıyıp duruyor, kızarmış ya. Şurası iyidir değil mi? Bura iyi mi? Şura bak şöyle ocak evi, Şubat evi derken sandık evi. Şu nedir da şuraya mı yapsam la? La mı? Size demedim arkadaşlar, yanlış anlamayın da burayı toprakla doldurmam gerekiyor. Bizim torpak var mıydı kardeş? Nether evi çünkü buraya güzel olur. Sırayla olur her şey. Yalnız ahır bayağı önüne. Oğlum sen burada niye yaşıyorsun? Yeşil gözlü. Dayı çık şuradan ya. Ulan geldi yerleşti adam gitmiyor ya. Şimdi ne yapacağım? Toprak var mı diye bakacağım. 26 tane. Ana niye bu kadar az toprağım var benim? Vay toprağım benim. Şurayı bir dolduralım. Bu arada toprağım deyince ben Yozgatlıyım arkadaşlar. Yozgatlı arkadaşlar varsa buradan selam. Hatta başka şehirden arkadaşlara da selam ya. Yani ayrım yapmıyoruz da. Yozgatlılara herkese selam yani.
Şöyle şuraları dolduralım. 6 tane kaldı. Abicim ya. Torpak toplayacağız. Şuradan biraz toplayak. Abi biraz sesini kısayım kendime. Yuh ya ulan kürek biter mi ya? Kürek dediğim böyle her yerde bulunması gereken bir şey değil mi? Burada bir yerde crafting table mı vardı? Şuradakini de yapayım bari. Demir var mı yanımda? Elmas var. Elmas da kürek yapmayayım ya. Taş yapsam o da çok yavaş abi ben. Dur sandık evine gideyim. La, kapat hele şurayı kardeş. Sandık evine gideyim arkadaşlar. Bir tane, hatta iki tane ben kürek yapayım. Elimde bir başka kürek yok değil mi? İki tane kürek yapayım. Sürekli kürek kırılıp duruyor. Şimdi şuradan iki tane şey var. Şöyle yapalım. Kimse sana canım cicim balım demesin. Ulan bu da dilime takıldı. Nereden dilime takıldı ya? Ben arada böyle bir şarkılara takıyorum arkadaşlar. Ulan şu an acıyor ya. Şarkılara takıyorum, arada böyle oluyor yani. Size de oluyordur. Hani böyle bir şarkıyı dinlersiniz. Ben bu şarkıyı da dinlemedim. Bir Vine'da gördüm. Çok güzel söylüyorlardı. Serdar Ortaç'ı pek dinlemem. Serdar Ortaç'ın şarkısıydı bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum, siz dinliyorsanız tabii zevkler ve renkler tartışılmaz ama böyle olur size de yani, böyle bir şarkıya takarsınız kafayı. Söyledikçe söylersiniz, böyle kendinize mırıldanırsınız ve bütün şarkıyı değil, sadece birazını nakaratı olur. Hani şarkıda geçen bir yeri olur. Orasını böyle seversiniz, orayı şey yaparsınız ya, o bende çok fazla oluyor arkadaşlar. Uzun lafın kısası yani, onu demek istiyorum. Şuraya önce tabana bir şöyle bir yapalım da. Öyle yani. Sizde de mutlaka oluyordur. Herkes de oluyordur eminim. Burada da Creeper patlaya patlaya burayı bir hoş etti ya. Başı dönüyor buranın artık. Yeter ya Creeper. Abi Creeper'lar zaten sinir bozucu yaratıklardı. Bir onunla birlikte öldürmek daha da zorlaştığı için iyice sinir bozucu yaratıklar olmuşlar yani. Kafa göz alacağım bir gün Creeper'lara. Yalnız bura bitmez bu bölümde, ben size diyeyim. Neyse artık Nether'da şey yaparız, bir gider bakarız. Diğer bölümde bir Nether kalesi falan ararız ve daha yapacağımız çok şey var. Büyü odası da yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bak görüyorsunuz kürekle 2 saat uğraşıyoruz. 18 level'ımız var. Ölmemize rağmen, birkaç kere ölmemize rağmen. Bir kere mi öldük biz, kaç kere öldük bilmiyorum işte, experience tecrübelerimiz bayağı bir gitmesine rağmen bu kadar level'ımız kaldı. Level kasarak şey yapabiliriz. Hani büyü basabiliriz. 2 dakika tık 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 her şey, kazma falan da. Ben video dışında kendim oynarken de bana bayağı bir yardımcı olur arkadaşlar. Mesela taş topluyorum ya video dışında. Basıyorum abi taş kazmalara büyüleri. Elmas kazma gibi oluyor resmen. Verimlilik 2'yi 3'ü basamıyorum genelde de. Arada geliyor verimlilik 3. Hızlı bir şekilde bakıyoruz dalgamıza.
Değil mi abi? Değil mi abi? Arok'ta diyor. Yaşa. Şimdi torpak gene bitti ya. Abi toprak toplamaktan ciğerim soldu. Şurayı bir kapatayım. Bura zaten bayağı bir geniş olduğu için burayı kapatınca lan gene bitti. Yalnız her yer bitti. Nereden? Şuradan alayım bari. Ne yapayım? Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım başka birisi nasıl da sevmesin. Ben gülerim hayat sana gülmesin. Ya şöyle düşünce ne kadar saçma şarkı ya. Tam tripli bir şarkı gibi. Ben gülerim hayat sana gülmesin. Nasıl bir şarkı ya? Ben gülerim hayat sana gülmesin diye insan bu kadar kıskanç olur mu? Hayattan da kıskanıyor. Neyse. <laughs> Tuhaf işler. Allah'ım toprak toplamaktan sıkıldım ya. Bu arada bu kaçıncı bölüm ya? Abi eski kanalda 60 bölüm çekmiştik. 60. Burada da var ya, severseniz 600 bölüm bile çekeriz arkadaşlar. Benim için hava hoş yani, ben seviyorum Modsuz Survival oynamayı. Hani yapacak şey de çok. Geçen serimizde aslında pek de bir şey yapamamıştık. Büyük yapılar yaptık ama otomatik sistemlere falan geçemedik. Redstone sistemlere, çünkü pek bilmediğim için. Hani sizler için öğreneceğim dedim. Ama henüz o noktaya gelmedik. Daha henüz Nether'a bile gitmedik. Büyü bile yapmadık arkadaşlar. İksir olayına, iksir şeyine girmiştik yeni yeni ve serimiz orada bitmişti hatırlarsanız. Yani bu kanalda da iksir yapımına başlayacağız arkadaşlar. Kendimize çeviklik iksiri olur, işte ne bileyim patlayıcı güç iksiri olur falan filan olur. Minimum, minimumu, bilim ne deniyor ona ya? Bilimum değil mi? Şeyler yapacağız bakalım. Şimdi vallahi sıkıldım ya. 6 tane kaldı. Bu kadar yetmez mi? Zaten Nether evi ne kadar bir şey olacak ki? Şöyle bakayım bir saniye. Şuradan da biraz ana buradan alayım ya la, ben niye buradan almayayım? Buradan zaten mecbur alacağım. Çünkü buranın önünün açılması gerekiyor değerli dostlar. Değil mi? Şurayı şöyle almamız gerekiyor. Topla abi burayı. Hoppa. Yuh, ta şuraya kadar açmam gerekiyor benim burayı. E nasıl olacak? Şu yolu kıracağız mecburen. Yani lan kurek yine gitti ya. Kurek kurek. Şöyle bir toplayalım abi, gayet hoş. Abi daha Euro 2016'nın etkisindeyim ya. Portekiz nasıl şampiyon oldu? Aslanlarım benim ya. Fransızları ben pek sevmem abi ve turnuvada ev sahibi oldukları için çoğu maçta hakemler tarafından Fransa'nın tutulduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ya bence öyle abi. Hani Neler neler oldu. Ronaldo'yu da kasten o Payet var ya, Payet. Severdim ama bundan sonra adam değil. <laughs> Öyle diyormuşum. Abicim sen Ronaldo'yu niye sakatlıyorsun? Gözünü seveyim ya. Girdi ya. Hayvan gibi şey yaptı ya. Yazık çocuk ağladı ya Ronaldo. Kelebek de geldi gözüne kondu ya. Ulan arkadaş. Ne tuhaf şeyler ya. Şimdi şura şöyle oldu. Şuraya da al birkaç tane. Küreğim var. Ben niye çabalıyorum ki? Şu kenarları alabiliriz ya. Yol oraysa. Tamam. Ya bölümde full size kürekle böyle çalışmayı göstermiyorum ama görüyorsunuz arkadaşlar işe yarar şeyler yapıyoruz. O yüzden mecburen yapıyoruz yani. Şurayı da şöyle yapalım. Şuradan bir şey tak tık daha verse tak. Şurayı da bir kapatalım da. Dayıoğlu ne yapıyorsun ya? Tamamdır. Şunu şöyle koyalım. Şöyle bir bakalım. Şuradan görünümüne. Hacı abi burayı aldık ya. Heh, tamam. Buraya neyle yapalım nedir? Yani taşlarımız var aslında, bunları pişirsek daha güzel olur da bilmiyorum ya. Buranın hatta zeminini de biz niye şey yaptıysak. Aklımda bir fikir var da öyle yapmasam ki. Arada boşluk olsun ama. Aynen şu iki tık boşluk olsun. Burası diğerleri kadar genişliği büyük olmasa mı ki? Olsun ya, olsun. Burada olsun kardeş ya. Buranın ne eksiği var ya? Yazık ya. Şöyle burayı da yapalım. Hoppa. Şimdi buranın abicim buranın kapısı kapanıyor ya. Aç şurayı, daraldım ben, daraldım yemin ediyorum. Kimse sana canım cicim balım demesin. Aç şuraları. Abi gözlerim acıyor. Bu arada çok video çekmeye çalışıyorum. Bugün 3. veya da 3. 4. video falan yani. Alışmışım stok yapmaktan, köye giderken stok yapmak. Video çekmeden duramam. Belki günde 2 video falan tekrar çıkarabiliriz. Bir video düşmüştük ya. Büyük ihtimal öyle yaparız. Stok da yapmam gerekiyordu aslında. Şöyle 2, 3, 4 kaç yapmıştık ya? Ben gene unuttum. 1, 2, 3, 4, 5 üstüyle şey. 2, 3, 4, 5. Tamamdır deli olan. 2, 3, 4, 5. Şunları şöyle yaparsak zaten gerçi şöyle çekersek tam oluyor değil mi? Oraya kadar gitmemize gerek kalmıyor. Oha düştüm. Düştüm. Düşenin dostu olmaz. Bunu böylece bildim, inanmasam olmaz. Ulan Sagopa'yı bir ara ne dinlerdim ya. Lise zamanımda var ya, of. Şimdi ben gideyim yatayım şimdi bir kıpırır mıpırır gelir. Lan bir Nether'a gidek dedik, daha Nether evini yapamadık ya. Ya hayvan gibi şey yapıyorsun Creeper ya.
Gece çalışmama izin versen bak sabaha kadar boş durduk. Gece çalışırdım, benim uykum yoktu bu gece. <laughs> Şöyle nasıl bir kapı yapalım? 1, 2, 3. 1, 2, 3. İkili kapı olsa tamamdır. İkili kapı yapacağız mecburen. Şuradan şöyle şöyle yapacağım. Tamamdır. Kapılarımız şuradan olacak. Şöyle kapılarımız. Pencereler böyle bu kadar geniş olsam ki? Olsun ya, orada olsun. Hepsi birbirine benziyor bizim yapıların da. Yani aynı kişi yaptığı için benziyordur. Aynı müteahhit yaptı ya ben. <laughs> Yozgatlı müteahhit var mı ya? Genelde Karadenizli oluyorlar ya. Oo, bu reisi kullanmayayım. Dur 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 dur. Gazma. Şuralarını kapatalım. Pencere yerlerini belirleyeceğim de. Diğer serimizdeki gibi bir saniye portalı belirleyeceğim de. Dur buranın zemini de taş yapayım ya. Bura komple taştan olsun. Hatta buranın zemin tahtadan olsun değil mi? Dur dur tahtadan yapayım aynen. Şurayı bir açalım zeminini. Buranın zemini tahtadan yapalım arkadaşlar. Yanlar taştan, zemin tahtadan, böyle farklı bir çalışma. Müteahhit Deniz. Mimar. Mimar diyelim biz ona. Hadi bakalım. Bu arada düşler şehrimiz de mükemmel gidiyor arkadaşlar. Bu aralar sık atamıyordum ama artık atacağım yine tekrar yapım videolarımızı. O şehirden ya, o şehir mükemmel bir şehir olacak ya. Düşlerimdeki şehri. Hani geç videoyu birkaç yıl sonra abi kendim oturup baktığım zaman diyeceğim ki abi yapmışız yani harbiden. Yani gerçekten bu şehir diyeceğim benim hayalimdi. Harbiden yapmışız diyeceğim. Mükemmel olmuş diyeceğim. Kendi kendime böyle sevineceğim. Tahtamız var mı bizim? Şunlar hiçbir işe yaramıyor abi. Bunlardan yapacağım. Yeter ya. Orada duruyorsun. Bir de ne yapacaktım? Dur bir düşüneyim. Kapı. Heh, kapı. Kapı. Bir tane var ya. Dur kapıyı da bundan yapalım o zaman. Huş kapısı yapalım. Aynen öyle. Aynen Johnny Wayne vardı bir de. Şimdi şu hacı dayıyı yukarı at bir şunu ver be. Burayın girişinde taş yapalım. Şöyle yapalım. Hop. Ulan yanlış yaptık ya. Tahta yapıcıydık ya. Tahta ama girişi taştan yapayım. Dur dur. Tahta yapıcı yok da nasıl yapabiliriz? Gir bakayım. Ha. Şu 42'liği versene sen önce bir. Şöyle bir hop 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 hızlı hızlı hızlı. Hadi bakalım nasıl, ne kadar hızlı. Abi elim paslanmış yemin ediyorum, köye bir gittim geldim. Bir de o gitmeden önce de bir hafta video çekmedim ya. Bir hafta orada kaldım. Bir de ondan önce yapa videosu falan çek. Oha. 42 tane yetmedi. Çekmedim. Abi yavaşlamışız vallahi, soğumuşuz. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Hadi zamanla yarışıyoruz mesela, öyle düşün. Hadi be ulan. Tüh yanlış koyduk muydu benim? Biliyorsunuz konsantre gidiyor. Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Hoppa. Şimdi Yanları da tahta mı etsek ki? Bak şöyle bir şekil olabilir. Aynen şuralar cam olsun. Böyle full cam olmasın. Şuraları şöyle bir kaplayalım bir saniye. Şöyle yapalım. Hı. Dur, yanlış oldu. Şuraya pencere olacak bu arkadaşlar. Şura gibi aynı. Burayı da öyle yapalım. Değişik bir taktik deniyoruz. Şu taraf pencere biraz saçma oldu ama neyse. Bir saniye, ben önce şeyi bir yapayım abi. Nether portalımızı bir tane şuraya, bir tane şuraya. İki boşluk orada kalıyor, iki boşluk orada kalıyor. Gayet güzel. Şunu at, şunları ver. Obsidian iki taneydi böyle aynen. 1, 2, 3. Bir taş versene. 1, 2, 3. Bir tane taş. 1, 2, 1, 2, 3. Şuraya da bir tane taş koyayım da boş durmasın. Aynen Nether portalımız bu. Yanımda demir yok ama. Çakmak getireyim de şimdi şurayı önce bir de yapalım arkadaşlar. Şurada pencere olsa şöyle yapsak. Abo, bek güzel oldu lan. Aynen. Şimdicik şu ortayı şöyle yap bakalım. Hoppa, yanlış oldu. Üstü de kapatacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Abi gözüm görmüyor. Heh, tamam. Videoda kör oldu. Arka taraf nasıl yapacağız ki ya? Şu ortadan olmuyor. Tam eşit olmuyor. Şöyle yapalım. Bak. Zaten nedir evi kardeşim? Bura cehenneme giden bir yer ya. Cehennemin dibine gidiyor ya. Ne yapacaksın sen burada pencereyi ya? Neyse gidelim cam alalım. Ve çakmak alalım. Demir alalım da. Ha, çakmak var mıydı yoksa bizde? Bir saniye. Yokmuş yani. Şaşardım. Olsaydı şaşardım zaten. <laughs> Şimdi şunu şuraya, şunu da şuraya ya da herhangi bir yere bak. Şöyle de koysan oluyor. Ne alacağım başka? Cam alacağım. Mecbur bunu kullanacağız abi. Bunu tekrar boyayamıyoruz mu ya? Boyayamıyoruz değil mi? Neyse. Hepsi kahverengi olacak ama yapacak bir şey yok. İleride yapacağımız yapılarda bu şekilde olmaz artık. Şu içeriden yapayım ya. Kendimi niye zorluyorum ki? Hı. En son açılışta, videonun sonunda nedir şeyini açacağım arkadaşlar. Şimdi açmayacağım. Dirit dit. Şurayı kapat. Güzel. İnce cam da gayet şahane duruyor da. Bu renk biraz tuhaf oldu. En çok bu vardı elimizde. O yüzden bunu yaptık. Tamamdır. Açılış yapıyorum. Tavanı kapatırız arkadaşlar. Çünkü biraz şununla aynı boyda olmuş. Bir tık daha yükseltmemiz gerekiyor.
Hazır mıyız? Oh, oh, oh. Ulan al işte. Ya bir insan bu kadar noob olabilir mi ya? Bir insan bu kadar noob olabilir mi ya? Gittim kendimi yaktım. Neyse. Artistlik yapacağım diye yaktım ha. Şunu bir ye. Hazır mıyız? Boom! Ve Nether portalımız hazır. Hop böyle içinden geçebiliyorsun. Hoppa. Yeppa. Hoppa. Hoppa. Neyi yolladın oğlum? Bir saniye lan, bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Gidiyor mu? Aha vallahi gitti. Şöyle ha, koyamıyorum oraya. Abi böyle gidiyor değil mi bunlar? Bak. İtemler oraya gittiğimde alırım. Ha gidiyor, teleport oluyorlar. Dur bakayım ben de gideyim. Bir bakalım oraya. Belki de Nether Kalesi'nin yanında doğmuşuzdur arkadaşlar. Başarı kazanıldı. Daha derine inmemiz gerek. Oha ne oluyor? Abi seslere bak. Oo, yemin ediyorum tırstım bir yana. Ne oluyor lan dedim. Selamun aleyküm. Aha. Vallahi Nether Kalesi galiba. Oğlum bunlar ha tamam şeyler. Abi çankları şeyleri falan parlaklık full zaten. Çankı bir 23-24 bir yap. Oo. Oo. Arkadaşlar işte bu be. İlk defa böyle şanslı oldum ha. Abi mükemmel bir yerde. Şimdi şu taraftan gitmemiz lazım. Ben buradan bir yol çekeyim buraya. Olmaz böyle ya. Abi bu Nether Kalesi gibi de başka bir şeye de benziyor. Harita yükleniyor şu an, biraz takılıyor. Ama FPS sabit. Ben anlayamadım. Abi mükemmel. İşte aradığım Nether Kalesi bu ya. Şöyle bir görüntü alayım da dur. Hoppa. Şu yukarıdan mı alsam ki? Ne hırlıyorsunuz lan? Terbiyesizler. Tam bir alalım abicim. İşte budur ya. Efsane Nether Kalesi'ni bulduk. Nether Kalesi herhalde. Nether Kalesi'nin bir parçaları buralar arkadaşlar. Bak orada Blaze şeyleri falan filan var. Hatta videoyu burada noktalayalım arkadaşlar. Devamında belki eve dönebiliriz diğer videoda ya da direkt buraya bir yol yapabiliriz, girebiliriz. Buraya gidip geleceğiz artık, hani kız alıp veririz falan. Hani bu kale direkt portalın yanında olduğu için mükemmel şanslıyız. İlk defa bu böyle bir şans denk geldi arkadaşlar. İnşallah şansımız böyle devam eder diyorum. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Modsuz Survival videosu gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.